Derviş Derneği olarak Afrika'dan selamünaleyküm. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymeti Derviş Derneği hayırseverlerimiz sizlerden almış. Elhamdülillah. Şu an Ramazan-ı Şerif mübarek olsun, iftar sofrası kurmaya devam ediyoruz. Derviş Derneği İftar Organizasyonu Çad iki bin yirmi beş yemek bayişilerden dolayı teşekkür ederiz. Ramazan ayı iftar sofrası her gün bu şekilde devam. Teşekkür Türkiye, teşekkür Derviş Derneği adına. Amin amin ya Rabbi. اللهم تقبل هذه الصدقة المباركة واجعلها في ميزان حسناتهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.